Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için niyet ettim. Fal kapattım. Sizler de dileğinizi tutup falınızı dinleyebilirsiniz. Ama öncelikle sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve falınıza geçiyorum. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Geçiyorum falınıza. Bugünkü falınıza bakalım neler çıkmış. Çok sulu gözsünüz. Aşırı derecede duygusalsınız. Çok hassassınız bakın sulara. Ama kalbiniz o kadar temiz ki bakın şuna. O kadar güzel çıkmış ki. Bir kere cıvıl cıvıl bir kalabalığınız var. Bir şeyin kutlamasını yapacaksınız. O kadar güzel olacak ki biraz zamanı var buna ama bunu yaşayacaksınız ve çok huzurlu ve mutlu olacaksınız gözüküyor. Çok sıkılmışsınız, içinize atmışsınız. Kesinlikle dışa vermiyorsunuz. Bu sıkıntınızı içinizde yaşıyorsunuz. Özellikle kalple ilgili sıkıntılarınız var. Ama bununla ilgili sıkıntılarınızı yok ediyorsunuz. Kırgın olduğunuz, üzgün olduğunuz bir insan var. Onunla aranızı tekrardan düzelteceksiniz. Tekrardan beraber mutlu olacaksınız gözüküyor. O yüzden çok fazla üzülmeyin. İçinize atmışsınız her şeyi ama bundan çabuk kurtulacaksınız. Bakın güneşin yansımasını görüyorsunuz bembeyaz. Bu da temizliktir, rahatlıktır ve mutluluktur. Çünkü hedeflerinizi teker teker belirlemişsiniz. Çok kararlı bir kişiliğiniz var. Çok da dürüst bir kişiliğiniz var. Bu kişiliğinizle çevrenizdeki insanlar yönünden seviliyorsunuz. Değer görüyorsunuz, değerlendiriyorsunuz. Çünkü o kadar temiz bir kalbiniz var ki kimseyi kırmamaya özen gösteriyorsunuz. Ama insanlar nankör. Özellikle 3-4 kişi var. Bir tarafta çıkmış bunlar. Bunlar sizin yakınlarınız, uzakta arama düşmanını demişler, boşuna dememişler. Yakınlarınızda sizin gelişmenizi, çok güzel yükselmeler var hayatınızda. Önünüz o kadar açık ki, o kadar temiz, o kadar güzel fırsatları değerlendiriyorsunuz. Çok zeki bir insansınız bir kere. O yüzden de güzel yükseliyorsunuz. Hani meyve veren ağaç taşlanır ya, sizinki de o misal. Çekemeyenler var yakınlarınızdan. Çekemiyorlar, kıskanıyorlar. Başarınızı kıskanıyorlar. Huzurunuzu kıskanacaklar. Çünkü duygularınızı çok fazla belli ettirmediğiniz için sizi çok mutlu, huzurlu zannediyorlar ama içinizde yaşıyorsunuz çünkü bu sıkıntılarınızı ama bunları atıyorsunuz. O sıkıldığınız noktalarla ilgili olan sıkıntılarınızı da yok ediyorsunuz. İsmin içerisinde A harfli biri var. Bu sizi çok rahatlatacak, ferahlatacak ve çok güzel şeylerle karşı karşıya geleceksiniz. Çünkü ya işinizi büyüteceksiniz, adımlarınız var çünkü. Büyüme var, yükselme var.
Maddi açıdan yükselmeleriniz daha da olacak. Daha da büyüyeceksiniz. İşinizin ne olduğunu tam olarak söyleyemiyorum ama büyümeler var. Yükselmeler var. Çok güzel yerlere gelmeler var. Sizin fincanınızda bu çıkmış sizinle ilgili ve güzel bir ev var. Tertemiz büyük bir ev var. Ve hedefleriniz, hayalleriniz, 3 tane yapmak istediğiniz şeyler var. Sıraya dizmişsiniz. Sanki daha vakti var. Vakti gelince onları da başarıyla elde edeceksiniz ve çok çok da mutlu olacaksınız. Kafanıza maddi yönden taktığınız ne varsa her şeyi yapacaksınız. Manevi yönden sıkıntılarınız ağırlıkta gözüküyor. Bu manevi yöndeki sıkıntılarınızı da giderecek. Kırgın olduğunuz kişiyle tekrardan düzelecek aranız ve çok mutlu olacaksınız. Çok mutlu olacaksınız. Bir kişi yüzünden sıkıntılar yaşamışsınız. O kişiden sıkıntılı haberini alacaksınız, umursamayacaksınız bile. O kişinin pişmanlıkları olacak. Ama siz kırıldığınız insanla aranız tekrardan tertemiz olacak. Pırıl pırıl olacak ve rahatlayacaksınız. Çünkü güzel, mutlu dönemlere adım atıyorsunuz. Bu da size çok huzur verecek. Huzurlanacaksınız resmen. Kalp şeklini almış, sıkıntı çekiyorsunuz kalben. Kalbiniz şu anda sıkıntıda. Ama açılacak. Endişelenmeyin, açılacak. Onu da yok edeceksiniz hayatınızda. O sıkıntıyı da yok edeceksiniz. Çok güzel haber var. 4 vade sonra bu haber sizi çok rahatlatacak. Çok rahatlatacak, çok da mutlu olacaksınız. Artık üzülmek yok yani. Üzüntülerinizi, kafanızın karışıklıklarını, korkularınızı, her şeyi bir tarafa atıyorsunuz. Ve çok da güzel ilerleyeceksiniz. Hatta ve hatta yakınlarda yol gözüküyor size. Bu yolun mesafesini görünmüyor. Onu söyleyemiyorum ama bu yol size o kadar ferah gelecek ki tertemiz olacaksınız. Ve çok da güzel ilerleyeceksiniz. Bu yol size nasipli gelecek. Nasip yol olacak sizin için. Çok da güzel ferahlamalar olacak sizin için. O yüzden hiç kalbinizi ikilemeyin. Çok da güzel ilerliyorsunuz hayat mücadelenizde. Çok da güzel mücadele veriyorsunuz. Ve mücadelenizin sonucunu da bereketle, hayırla, kazançla ve mutlulukla ödüllendireceksiniz yani. Baş ağrısı çok çekiyorsunuz ama bu hep kötü enerjilerden, kötü gözlerden, kötü niyetlerden. Ama bu da gelip geçici. Sirkeli suyla duş almanızı tavsiye ederim. Çok da faydasını görürsünüz. Bir yarım kova suyun içine sirke katın. Onu 3 defa Ayeti Kürsi, 3 Felak, 3 Nas suresi okuyun. Kafanızı 3 defa dökün tasla. Ondan sonra devam duşunuza devam edebilirsiniz. Bunun faydasını görürsünüz çünkü rahatlamalar yapıyor ve kötü enerjileri alıp götürüyor. Bunu da size tavsiye edeyim buradan. Çok da faydasını görürsünüz çünkü ben kendim yapıyorum öyle. Ağırlıklar alıyorum fincanlarda. Onları yok ediyorum. Çok da iyi oluyor. O yüzden de diyorum ya, 3 defa bereketli olayınız var. 3 defa güzel olayları peş peşe yaşayacaksınız. Artık o sıkıntıları, zaten çok fazla sıkıntılarınız kalple ilgili. Manevi yönden sıkıntılarınız var. Maddi yönden bırakıyorsunuz her şeyi kenarda, geride. Çok da güzel 3 defa gelişme olacak hayatınızda. Manevi yönden ve size rahatlamalar, huzur, güzellik gelecek. Çünkü kalbiniz o kadar parlak ki çabuk etkileniyorsunuz, çabuk nazara geliyorsunuz ama bunları geçici, kalıcı değil. O yüzden de çok fazla takmayın, çok fazla durmayın üstünde. Bakın o kadar çok duygusalsınız ki gözyaşlarınız pınar gibi akıyor resmen. Ama endişelenmeyin. Kötü bir olayınız yok. Bir şey dışında bakın. Onu da yok edeceksiniz yavaş yavaş. Ağır gidiyor biraz. Ama onu yok ettikten sonra hiçbir problem yaşamayacaksınız. Hiç hayatınızla ilgili. O sıkıntı neyse iki kademede yok edeceksiniz yalnız bakın. İki sıkıntı birleşmiş ve siz ağır ağır gidiyor bunlar. Yok etme fırsatını yakalayıp tertemize döneceksiniz ve rahat edeceksiniz. Kalp çıkmış, tertemiz bir kalp çıkmış. Dışarıda bir kalp sizin için açılacak. Ve çok da güzel olacak. Hayatınıza yenilik gelecek ve ferahlık gelecek ve cıvıl cıvıl oluyorsunuz. Çünkü bu kalp size çok iyi gelecek gözüküyor. Bu fincanı kapatırken zaten demiştim sıçradı diye, dileğiniz gerçek olacak diye. İki tane dileğiniz varmış. İkisi de bir hamlede olmasa da aralarında dörder vade fark var. Dörder vade aralıklarla iki dileğiniz de gerçekleşecek. Ve siz de bunun huzurunu, güzelliğini yaşayacaksınız gözüküyor. Çünkü tertemiz, pırıl pırıl oluyorsunuz ve şükür edeceksiniz. O kadar ki elinizi uzatıp rahatlamalar var ve güzel bir haber var. Size rahatlayacaksınız. Zaten bir kişinin pişmanlıkları var. Kendini bir şekilde size affettirmeye çalışacak. Ve aranız o kişiyle çok güzel düzelecek gözüküyor. Kavuşmalar var, ferahlamalar var. O şekilde çıkmış fincanınızda. Bu ferahlamalar da size çok iyi gelecek.
Kalben çok mutlu olacaksınız çünkü. İki defa telefon görüşmeniz var. Aydınlıklı aydınlıklı. Ve sıkıntıları atlattıktan sonra bir kenara oturup böyle şükrediyorsunuz. Rahatlamalar oluyor sizin hayatınızda. Ve çok da güzel olacak. Esmer bir bayan var. Buna çok dikkat edin. Kuyruğu uzamış, yalan söylüyor. İnsanları kötü niyette etkilemeye çalışıyor. Ama zeki bir insansınız. Onu hemen yakalayacaksınız. Ona göre temkinli davranacaksınız. Çünkü yalan söylüyor çok. Zarar vermeye çalışıyor ama başarılı olamayacak. Evet. İki niyetiniz bir kapıya çıkıyor. İki niyetiniz de gerçekleşecek. Siz de bunun huzurunu, mutluluğunu yaşayacaksınız gözüküyor. Bugünkü fal serimin sonuna geldim arkadaşlar. Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Size buradan taş enerjilerimi gönderiyorum. Mutlu ve huzurlu olun diye. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.